Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün CSGO Skins'teyiz ve bugün 10.000 dolarlık bir bakiyemiz var. Ve bugün bu bakiyeyle de tam denk gelmiş çok tatlı bir katlama yapmıştık. Ve şimdi bu bakiyeyle yeni gelen etkinlik kasalarını açacağız. Bakalım. Bakalım, umarım hediyeni al. Al bakayım hediyemi. 7 Ağustos 18.00 sonrasında mı? Daha varmış, daha varmış. Arkadaşlar bunu unutmayın. Ne olduğunu bilmiyorum ama unutmayın yani. Şimdi bizim nelerimiz var? Bizim çekilişlerimiz var. Çekilişlerimiz neler? Aha da bunlar. Nasıl katılıyorsunuz? Artıya tıkladığınızda buraya gelip CROXI yazdığınızda minimum 2 dolarlık bakiye yüklediğinizde yanında 2 dolar olanlara, minimum 5 dolarlık bakiye yüklediğinizde hepsine otomatik olarak katılmış oluyorsunuz ve ödeme yöntemi olarak da kredi kartıyla, banka kartıyla, skinle, kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. Şimdi normal açacağım, boost açacağım ve Jester'lı açacağım. Haydi bakalım. Dur. Şimdi bir normalle başlayalım şöyle. Mouse kafa yedi. Heh. Tamam. Şöyle başlayalım. Görelim neler verecek bize. Güzel kâra çıkartacak bir şey var mı? Bunun şimdi Jester'ı büyük bir ihtimal 30 dolar falandır. 30 dolardan yani iyi. İyi de bakalım. Şöyle devam edelim. Görelim ne var ne yok görelim. Arkadaşlar bu arada Kick hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Neden bir anda böyle dedin diyorsun, durdun durdun, ne oldu lan bir anda hemen Kick mik reklama başladın diye. Çünkü abi biz ne yapıyoruz Kick'te? Canlı yayınlarda çekilişler yapıyoruz. Bol bol çekilişler yapıyoruz. Mesela dün canlı yayındaydık. Saat 7'de başladık. İşte 9.30 gibi falan kapattık. Uncharted oynadık. Sohbet muhabbet ettik. Sonrasında bol bol çekilişlerimiz oldu. 5 tane silahımızın çekilişi oldu. 5 farklı kişiye silah hediye ettik. Yani siz de gelip takip ederseniz belki bir çekilişten silah kazanmış olursunuz. Şöyle teke ne kadarmış bakalım. Oo, 45'miş. Bu kadar pahalı olmuyordu normalde. Haydi bakalım. Verdin mi bıçağı direkt tekte? Yok. Bir tane daha. Ya aç ya da ya dur. Aç. 9000'e kadar ineriz. Güzel. Güzel, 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 güzel. Mükemmel verdi. Harbiden çok tatlı verdi. 444, 165, 264. Vay be. Harbiden çok güzel verdi. Evet, bu kadarlık bence yeterli. 2.5'luğa geldik. Şimdi burada da bayonet var. Bunun fiyatı ne kadar? 908 dolar. Şöyle önce normal dediğim gibi.
Sonra boost'lu, sonra Jester'da başlayalım. Çünkü siz de görün istiyorum. Sonuçta yeni gelen abi yani bana söyle, bana de ki ya git şu kasayı aç de, ben açayım. Siz denemeden önce, siz bakiyenizi harcamadan önce, yatırdığınız parayı harcamadan önce ben açayım. Zaten her gün video paylaşıyorum. Her gün video paylaşıyorum yani. Denerim. Siz de duruma göre karar verirsiniz. Ya açarsınız ya açmazsınız. 5 tane açacağınızı 10 tane açarsınız. 10 tane açmayı düşünüyorsanız da 5 tane açarsınız yani. Beğenmezseniz. Gel şimdi boostladık. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Bugün bu video saat büyük bir ihtimal 1 gibi gelecek. Bunun haricinde başka saat 7'de bir tane daha video gelecek. Bu videoyu saat 1-2 gibi atmış olursam saat 7'de ne istediğinizi söyleyin bana, direkt güncel anında çekelim. Direkt o şekilde yapalım, daha güzel olur. Gel Jester'a gel şimdi. 279 dolar. Haydi bakalım. <clears throat> Tekrardan devam. Cyrex'e gittin de Cyrex yani 128 dolar. Kurtarmıyor, kurtarmıyor. Bize bir tane bayonet. Bayonet Marble Fade. Ama verir gibime geliyor ya, biliyor musun? Biraz daha açacağım. Biraz daha açacağım ve alalım onu da görelim, en azından geldiğini görelim. Şöyle tekrar yüzdelsin. Tamam. 900 buradan, 300 buradan, 200, 2000 de buradan. Envanter şu anda 2841. Neredeyiz? Kafa kafaya 10.200. 10.000'le başladık. 10.200'deyiz yani şu anda. Haydi bakalım. Şimdi bunu da şöyle önce normal, sonra boostlu. Ama beğenmedim bu arada. Yani normal açtığımızı beğenmedim. Boostlu hallerini bir tık beğendim. Ama abi yani hepsi ya kafa kafaya ya zarar. Ya kafa kafaya ya zarar. Bak bir bu kar oldu. Bu da 5 dolar kar. Yani kaç tane açmışsın bana 5 dolar kar versen. Dur bu da kar. Bak 4 dolar verdi. Bak iki kere kar ettirdi. Birinde 5, birinde 8 verdi. Sonra 10 dolar zarar ettirdi direkt. Ya bilmiyorum, normal hallerini pek sevmedim. Boostlu denenebilir ama. Boostladın diyelim. 30'la bastık. 19 verdi. 44 verdi. 13, 26, 120. Bak güzel verdi. Boostlanmışlar denenir. Harbiden denenir yani. Bundan sonra büyük ihtimal vermeyecek de. Biraz daha açmak istiyorum ama ya. Şöyle bir tane güzelinden bir Fate Mate düşürsek. Bunlarda gözüm yok. Bunlar çıkmaz zaten de.
Güzel veriyor. Cidden güzel veriyor. Boostlu halini beğendim bu kasanın. Birthday Cake Case. Ne oldu şimdi, birinci yılı mı? Kaçıncı yılı CSGO Skins'in? Birinci değildir. 10. yılı falan olabilir mi? Kaçıncı yıl? 10. yılı büyük bir ihtimal. Aynen o 10, evet yazıyormuş orada. Her neyse, şimdi geldik. 10 yıldır var mı bu site? Vay be. Haydi bakalım. Bize ne açacak şimdi? Bir tane Talon Knife istiyorum. Bir tane de eldiven istiyorum. Haydi gel. Üçlü. Üçlü haydi. Haydi haydi, verdin verdin verdin. Lan şerefsiz, bir sağında var bir solunda var. Nasıl ortada kalabildin ki? Tekrardan devam. 706 dolar 3 tanesinin fiyatı eritiyor ama bayağı eritiyor. Dur. Biraz daha açalım. Ama bir tane atma şart bu arada yani. Atmazsan çok sağlam sıçtık biz. Harbiden atmıyor bu arada. Bir tane daha deniyorum. Bir tane daha deniyorum. Sonrasında diğer kasaya geçiyorum. Fade'e git bari. Fade'e git bari. Tamam. Artık nereden dönerse kârdır kafasına girdim. Şimdi envanter 5000 zarardayız şu anda. Haydi bakalım. Oo, Dragon Lore'lar falan var. Oha. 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 Buradan ne alacağız biz ya? Dur bakayım, beklesene. Ben şunu satacağım. Şunların hepsini satıyorum. Tamam mı? Biraz uzun bir video oluyor ama güzel olur gibime geliyor. Ben bunu abi şimdi önce normal şekilde deniyorum. Bak dikkatli harcamamız lazım. Çünkü şey açılışına para kalsın istiyorum. Jester'lı moda para kalsın istiyorum. Jester'lı mod da çok pahalı ya. Şöyle sata sata ilerleyelim. Sata sata ilerleyelim. Fire Elemental verdi. Ucuz ki o. Oha, 50 dolar mıymış bu sıra? Yani bir tane Dragon Lore alsak, geçen videoda aldık, bu videoda alsak tadından yenmez. Her video Dragon Lore abi. Tamam, bunda yattı. Şimdi gel bir boostlanmış şekilde deneyelim. Kaç tane? 3 tane birden açıyorum. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ulan kaçtı be. Verse var ya, mesela şimdi verse mükemmel olacak. 729 mu verdi? Yuh. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin. Abi çok boostlu hali çok güzel bunun.
Gold Era Case. 132 verdi buradan. Yarısı gitti, zarar. Yok, vermedi. Şimdi bunu satıyorum. Bir tane daha şöyle üçlü denemek istiyorum. Bir tane daha deneyeceğim ya. Bir tane daha deneyeceğim üçlü. 7000'e sabitleyeceğim. Ondan sonra Jester'a geçiş yapıyoruz. Haydi bakalım. Bunları sattık. Şimdi Jester'a geldik. Tanesi 2000 dolar abi. Tanesi 2000 dolar ne demek bu arada ya? Basıyorum. Haydi. Haydi. Ver. Kalk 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 kalk. Kalk gitme lütfen, gitme lütfen, gitme dur. Abi mükemmel. Tekte. Tekte var şu anda götü mükemmel rahatlattı. Mükemmel rahatlattı. Çok güzel ve çok güzel. Ulan çok iyi ya. Tamamdır. Çok mutlu oldum bu arada. Harbiden çok mutlu oldum yani. Tekte attı ya kelebeği. 1700 dolar. Şimdi bize bunu attı. Ulan 20 binlikleri de varmış. 24 binlikleri de varmış da. Şimdi bak bunu satarsam onun sonu gelmez. Ben onu satmayacağım. Tamam mı? Bunu boostlayacağım. Şöyle hızlı hızlı bu bakiye bitene kadar açmak istiyorum. Ne verirse artık. Çok uzattım videoyu da. 10 dakika oldu video ya. Şöyle. Ah be dur. Bir dakika. İkili açalım. Bir anda atsa ya bir şey diyorum da kurtarmıyor. Dur. Şunu kitle. Heh. Böyle geldik. Devam. Devam, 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 devam. Hadi. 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 Yok. Ya şöyle boostlanmış şekilde güzel bir şey atmasını istiyorum. Sadece onu istiyorum şu anda. Çok fazla bir şey istemiyorum yani. Onun için uğraşıyorum da ama atacak gibi değil pek. Haydi. 300'lümüzü çıkartır buradan. Bir tur daha açarız. Sonrasında artık videoyu kapatırız, yeter. Yeter yani. Gel. Son açışım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan size çekilişlerimizi göstereyim. Aha da bunlar. Artıya tıkladığınızda gelip buraya CROXI yazdığınızda, aktif et dediğinizde minimum 5 olarak bakiye yüklediğinizde bütün çekilişlere katılmış oluyorsunuz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bu YouTube'dan abone değilseniz abone olursanız, Kick'ten de takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.